birlik ve beraberliğimizin güçlendirilmesi için. Dinimizde bayramların önemi büyüktür. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Ramazan ve Kurban Bayramı'nın gecelerini ihya eden kimsenin kalbi, kalplerin öldüğü gün ölmez. İbn-i Mace, Taberani, rahmet kapıları dört gece açılır. O gecelerde yapılan dua, tevbe reddolmaz. Ramazan Bayramı'nın ve Kurban Bayramı'nın birinci geceleri, Berat Gecesi ve Arefe Gecesi. İsfehani. Şu beş gecede yapılan dua geri çevrilmez. Rigeb gecesi, Berat gecesi, Cuma gecesi, Ramazan ve Kurban bayramı gecesi. İbni Asakir. Bayramlar. Müslümanların kaynaşması, dostlukların tazelenmesi, kırgınlıkların giderilmesi, birlik ve beraberliğin güçlendirilmesi için çok güzel bir vesiledir. Bunun için bayramlarda ana babayı, akrabayı, dostları ziyaret etmeli, bayramlarını kutlamalıyız. Bu bayramda devletimizin aldığı tedbirler muvacehesinde yakın görüşme olmayacağı için telefon ve diğer haberleşme cihazlarıyla tebrik etmeliyiz. Bilhassa ana babanın rızasını, duasını almayı ihmal etmemelidir. Vefat etmişlerse duadan mahrum bırakılmamalıdır. Çocuklar sevindirilmelidir. Yetim, kimsesiz çocuklar aranıp bulunmalı, bayram sevincinden mahrum bırakılmamalıdır. Adaletiyle meşhur Hazreti Ömer'in halifelik dönemiydi. Bir bayram gelmişti. Herkes çocuklarına yeni elbiseler almıştı. Hazreti Ömer'in oğlunun elbisesi eskiydi. Bayram günü çocuklar, eski elbiseli olan halifenin çocuğuyla alay etmeye başladılar. Çocuk ağlayarak babasının yanına geldi. Halife oğluna şefkatle baktı. Beytülmal, hazine, eminini çağırdı. Oğlunun ağlama sebebini anlattıktan sonra, gelecek ayın maaşından bir miktar avans vermesini istedi. Beytülmal Emin'i, ya emir el müminin, yaşayacağınızı muhakkak biliyor musunuz ki, gelecek aya mahsuben benden para istiyorsunuz, dedi. Hazreti Ömer, bunu Allahü Teala'dan başka kimse bilemez, buyurdu. Ey halife! yaşayıp yaşamayacağınızı bilmedikten sonra, borç almanız ne size yakışır, ne de bizim vermemiz makul olur. Öyle değil mi? dedi. Hazreti Ömer, düşündü, tefekkür etti. Söylediğine pişman oldu. Böyle bir memuru olduğu için Rabbine şükretti. Ona da hayır duada bulundu. Allahü Teala o anda çocuğun kalbine bir yumuşaklık verdi. Babasının düştüğü müşkül durumu anladı ve hiç üzüntü duymadan neşeyle arkadaşlarının yanına döndü. Bayramınız şimdiden mübarek olsun efendim. 23 Mayıs 2020 Türkiye Gazetesi, bizim sayfa Ahmet Demirbaş.